Hayat kolay değil ama zaten kolay olsaydı bu kadar anlamlı olur muydu? Her sabah gözlerini açtığında sana sunulmuş yeni bir fırsat var. Belki dün kaybettin ama bugün yeniden başlama şansın var. Hiçbir başarı tesadüf değildir. Gece uykularını kaçıran hayallerin var ya, onlar için savaşmalısın. Bazen kimse seni anlamayacak, bazen yalnız kalacaksın. Ama unutma, en büyük dönüşümler sessizce başlar. Terle, yorul, vazgeçme. Çünkü emek asla boşa gitmez. Yolda engeller olacak. Hatta bazen her şey üst üste gelecek ama tam o anda pes edersen belki de hayatının en büyük fırsatını kaçıracaksın. Unutma, fırtına geçer ve güneş yeniden doğar. Sabret, çalış, dua et. Çünkü her gecenin sabahı vardır. Güçlü olmak düşmemek değil, düştüğünde kalkabilmektir. Yılmadan yeniden denemektir. Kim ne derse desin, sen inandığın yolda yürü. Senin hikayeni kimse senin kadar güzel yazamaz. Şimdi ayağa kalk. Kendine söz ver. Bugün o hayalini gerçekleştirmek için ilk adımı at. Belki zor olacak, belki canın yanacak. Ama sonunda gurur duyacağın bir sen olacaksın.